Yerli ve Milli Projeler kanalımızdan herkese merhaba. Türkiye geçtiğimiz yıl tarihinin en büyük doğalgaz keşfini yaptı. 2023'te çıkarılması planlanan doğalgaz, enerji bağımlılığının sona ermesinde bir kilometre taşı olacak. Peki, Türkiye denizden kendi doğalgazını çıkaracak güce nasıl erişti? Mavi Vatan'daki denklem nasıl Türkiye lehine değiştirildi? İşte o sürecin hikayesi. Fatih sondaj gemimiz 20 Temmuz 2020'de başladığı Tuna 1 kuyusundaki sondajında hamdolsun 520 milyar metreküp doğalgaz rezervi keşfetmiş durumda. Bu konuşmalardan yıllar önce adeta Doğu Akdeniz'de bir soğuk savaş başlamıştı. Doğalgaz ve petrol araştırmaları yapılıyor, Yunanistan birbiri ardına işbirliği anlaşmalarına imza atıyordu. Türkiye o sularda yok sayılıyordu. Çünkü Türkiye'nin elinde sondaj gemisi yoktu. Türkiye'nin enerjideki dışa bağımlılığı hep tercih edilen bir olguydu. Bu yüzden Ankara hep denklemin dışında tutuluyordu. Bir atılım yapılmalıydı. Yeni bir vizyon ortaya konulmalıydı. Dönemin Enerji Bakanı Berat Albayrak bunun için kolları sıvadı. Neler yapılması gerektiği konusunda uzun çalışmalar yapıldı. Doğu Akdeniz'de, Karadeniz sahasında kapsamlı araştırmalar yapıldı. Türkiye'yi enerjide söz sahibi yapacak yeni bir vizyon ortaya konuldu. Gelişmekte olan bir ülke olan Türkiye'nin enerji ihtiyacı 2000'li yılların başından itibaren düzenli bir şekilde artmıştı. Her yıl enerjiye milyarlarca dolar ödeniyordu. Dışa bağımlılığı azaltmak gerekliydi. Bunun için yeni kaynakların bulunması ve işletilmesi gerekiyordu. Yani milli bir enerji politikasını hayata geçirmek büyük önem taşıyordu. Tüm engellemelere rağmen ortaya konulan yeni vizyon ve dirayetle sondaj gemileri alındı. O dönem çoğu kimse Türkiye'nin aslında nasıl bir dönemeçte olduğunun farkında değildi. 2017'de Milli Enerji ve Maden Politikası devreye sokuldu. Türkiye'nin ilk sondaj gemisi Fatih, 31 Mayıs 2018'de Akdeniz'e uğurlandı.
Akdeniz'de ilk sondaj çalışması Alanya 1 kuyusunda yapıldı. Onu diğer sondaj çalışmaları takip etti. Başta o çalışmaları önemsemeyenler işin ne kadar ciddi ve önemli olduğunu zamanla anlamaya başladı. Bütün ülkeler gözlerini Türkiye'nin petrol ve doğalgaz aramalarına çevirdi. Fatih Sondaj Gemisi'nin ikinci durağı Karadeniz oldu. Sondaj Kulesi'nin İstanbul Boğazı'ndan geçmesi için uzun bir hazırlık dönemi geçirdi. 100 metreyi aşkın kule söküldükten sonra İstanbul'un fethinin 567. yıl dönümünde Karadeniz'e uğurlandı. Trabzon limanına ulaşan Fatih Sondaj Gemisi'ne yeniden sondaj kulesi monte edildi. Ardından Sakarya sondaj sahasına hareket edildi. Sismik araştırma Barbaros Hayrettin'in bölgede yaptığı sismik araştırmalar açılacak kuyuların yerini belirledi. Daha önce Akdeniz'de Yavuz sondaj gemisiyle 8 kuyuda şansını deneyen Fatih, Karadeniz'deki ilk sondajını Tuna 1 lokasyonunda yaptı. Yapılan çok sayıda denemenin sonunda yüzleri güldüren sonuç alındı. Fatih sondaj gemisinin Tuna 1 kuyusunda açtığı 9. kuyudan elde edilen sonucu Cumhurbaşkanı Erdoğan tüm dünyaya duyurdu. Türkiye tarihinin en büyük doğalgaz keşfini Karadeniz'de gerçekleştirdi. Fatih sondaj gemimiz 20 Temmuz 2022'de başladığı Tuna 1 kuyusundaki sondajında hamdolsun 320 milyar metreküp doğalgaz rezervi keşfetmiş durumda dedi. Karadeniz'deki bu en büyük keşif aynı zamanda 2020 yılında denizlerdeki en büyük keşif olarak kayıtlara geçti. Sondaj gemileri çalışmalara devam etti. Türkiye bu tarihi keşiften sonra 85 ve 135 metreküplük ek doğalgaz keşifleri yaptı. Toplam rakam böylece 540 milyar metreküpe ulaşmış oldu. Karadeniz gazının karaya çıkarılmasıyla ilgili çalışmalar sürüyor. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı gazı 2023 tarihinde karaya çıkarmayı hedefliyor. Filyos Limanı'nda rafineri ve tesis kurma çalışmaları devam ediyor. Geçmişte büyük bir vizyonla alınan sondaj gemileri ise araştırmalarını sürdürüyor. Amaç, gelecekte Türkiye'nin enerji alanında tam bağımsızlığını ilan etmesi. Türkiye'de şu ana kadar yurt içinde kara bölgelerinde yürütülen çalışmalar sonucunda Adıyaman, Çanakkale, Düzce, Edirne, İstanbul, Kırklareli ve Tekirdağ'da irili ufaklı doğalgaz rezervlerine ulaştı. Ancak bu 7 ilde üretilen piyasaya sürülen doğalgaz miktarının toplamı geçen yıl 37,8 milyon metreküp oldu. Bu miktar Türkiye'nin yıllık doğalgaz tüketiminin yaklaşık %1'ine denk geliyor.
Karadeniz'de bulunan doğalgaz çıkarılınca dengeler değişecek. Asıl soru şu: Türkiye'de bulunan doğalgaz rezervinin yararları nelerdir? Türkiye yıllık yaklaşık 45-50 milyar metreküp doğalgaz ithal ediyor. Karadeniz bölgesinde bulunan doğalgaz rezervi 32 yıl boyunca karşılayacak kapasiteye sahip. Doğalgaz rezervi için ödenen miktarın çoğu Türkiye'de kalacak. Böylelikle yeni yatırımlara imkan sağlamış olacak. Borular döşenip doğalgaz rezervinin kullanıma açılması için belli bir süre gerekli. Türkiye'nin yeni doğalgaz keşfi enerji sektörünün sürdürülebilirliğine katkı sunacak. Karadeniz'de Sakarya gaz sahasında Ağustos 2020'de bulunan doğalgaz hepimizi sevindirmişti. İlk olarak 320 milyar metreküp olarak ilan edilen rezerv, yeni kuyuların açılmasıyla Ekim 2020'de 85 milyar metreküp artarak 405 milyar metreküpe, dün de 135 milyar metreküp artarak 540 milyar metreküpe çıktı. Sakarya gaz sahasında farklı kuyulardan elde edilen gazın tek merkezden karaya taşınması için eylem planı hazırlandı. Projeye göre 2200 metre derinlikte denizaltı üretim tesisinin de olduğu bir gaz nakil hattı kurulacak. Fatih Sondaj gemisinin bulduğu gazın karaya ulaştırılması için de çalışmalar Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı tarafından hazırlanan eylem planı çerçevesinde başlatıldı. Planda Fatih ve Kanuni sondaj gemilerinin bölgede yapacağı aramalarda keşfedilmesi muhtemel kuyulardan çıkacak gazın tek bir noktada birleşerek karaya çıkarılması öngörülüyor. Denizaltı üretim tesisinin bulunduğu gaz bloğu denizin yaklaşık 2200 metre derinliğinde ve Filyos Endüstri bölgesine 155 kilometre uzaklıkta kurulacak. Karadeniz'deki Sakarya gaz sahasında keşfedilen doğalgazın kullanıma sunulması için üretim ve iletim altyapısına 780 milyon lira yatırım yapılacak. Gazın karaya ulaştırılmasını öngören proje 3 ayrı bölümden oluşacak. Bu kapsamda entegre projenin ilk kısmındaki denizaltı doğalgaz üretim tesisleri Türkiye Münhasır Ekonomik Bölgesi'nde, ikinci kısmındaki kara doğalgaz işletme tesisi Filyos Endüstri Bölgesi'nde kurulacak. Her iki üniteyi bağlayacak üçüncü kısmı oluşturan doğalgaz nakil hatları ise deniz ve karada inşa edilecek. Bu sistem 2173 kilometrelik bir alan içerisinde 30-40 üretim kuyusunu birleştirip gazın boru hattına aktarılmasını sağlayacak ve deniz tabanında kurulu bir şebeke şeklinde çalışacak. İşletme süresince üretim uzaktan kontrol edilen sistemlerle gerçekleştirilecek ve denizde insan bulunacak herhangi bir tesis kurulmayacak. Sakarya gaz sahasında ilk etapta 6 ila 10 adet kuyu denizaltı üretim sistemine bağlanacak. Doğalgaz burada işlenerek boru hatlarıyla BOTAŞ standartlarına uygun hale getirilecek.
Bu keşifler doğalgaz ithalat müzakerelerinde Türkiye'nin elini güçlendirecek. Siz bu yapılan keşiflerle ilgili ne düşünüyorsunuz? Dışa bağımlılığımız enerjide azalacak mı? Nükleer santraller devreye girdiğinde nasıl bir Türkiye bizi bekliyor? Yapılan çalışmalardan memnun musunuz? Yeni nükleer santraller de Sinop'ta devreye alınmalı mı? Görüşlerinizi videomuzun altına yazın. Daha fazla içerik için kanalımıza abone olun. Sağlıcakla kalın. Selam ve dua ile.